Selamlar. Hoş geldiniz kanalıma yine diyorum. Ee, şeref verdiniz. Bugün de günlerden diyelim kestane. Artık kestane zamanı. Güzelce pişirip nefis çayın yanında ya da atıştırmalık çok güzel bir şekilde tüketebiliriz. Ben bunu birkaç saat önceden suya koydum. Biraz yumuşasın ki bıçak vuracağım çünkü. Ondan sonra tavamı da koydum ocağa. Yavaşça ısınıyor. Altını yaktım bu şekilde. Böyle yanıyor altı. Ee, biraz ısınsın. Şimdi bunları kesip tek tek tavama yerleştirip birlikte görelim nasıl patladığını, nasıl güzel yarıldığını ve piştiğini birlikte bakalım. Şimdi buraya yanıma aldım. Hemen şu tepesini ben biraz alıyorum. Öyle daha çok seviyorum. Şuradaki şu şey değil, kuyruğu değil. Bu baş kısmından biraz aldım. Ne yaptım? Ve bir buradan bir de buradan böyle dilik attım. Bu şekilde. İsterseniz siz tepesini kesmeyebilirsiniz. Biraz zor kesiliyor. Böyle bu şekilde. Bir ucu sivri bir şeyle bıçakla keserseniz hemen kolay olur. Bu şekilde. En sonuncu da yaptım. Şimdi güzelce tavaya koyalım. Şu tarafa doğru getireyim. Bu şekilde. Ben birazcık hemen üzerini kapatmak istiyorum. Biz iki kişiyiz. Bize yeter bu kadar. Biraz kapağını kapatıp yavaşça buharlaşmasını istiyorum ki daha güzel olsun ve yarılması daha kolay olsun. Ocağın üzerine koydum. Böyle tepesini kestiklerim daha erken açılmaya başladı. Size bunu göstermek için yapıyorum. Ama tepesini kesmeyip de kestiklerim daha bir ışık yok onlarda. Bak bunun da tepesini kesmedim. Çok hafif şuradan açmış biraz. Ama tepesini kestiğim daha erken patlıyor, yani açılıyor. İçi daha güzel pişiyor. Çevirmediklerimi de çevireyim hemen ki besbelli güzel oluyor. Heh, bunu da zaten bu iyice açıldı. Biraz daha beklesin. Yine ben bunun kapağını kapatmak istiyorum. Sıcaklığıyla daha erken olsun diye. Artık pişti. Güzel bir şekilde soyuluyor. Bu böyle. Elimi yakıyorum şimdi. Size göstereyim derken.
Şu tepesini alayım ki rahat soyulsun. Ve güzelce oldu. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kestanelerimle hoş bir vakit geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın, benimle kalın.